Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün nereye gidiyorum? Adana'ya gidiyorum ve Adana'da ne yapacağız arkadaşlar? Lezzet Festivali'ne gideceğiz ve Adana'nın tüm tablacılarını gezmeye çalışacağım neredeyiz. Ne yapıyorum? Hızlıca bir arabaya binelim, Adana'mıza gidelim. Daha sonra ne yapıyoruz? Mekanları gezmeye devam. Adana'ya güne neyle başlarsın arkadaşlar? Tostla başlarsın. Hem de ütü tostla. Nereye geldik? Tostçu Emir'e geldik. Bey Mahallesi'ndeyiz. Hızlıca girelim, kahvaltımızı yapalım. Şimdi Emir Ustam'ın yanına geldim. Merhaba Emir Usta.
Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Şimdi senin bir ütü tostunun bir tadına bakalım. Çok merak ediyorum.
Tabii.
Ne kadar bu arada onu da söyleyelim.
Yarımı 8 lira, tüm 16 lira.
Yarım 8, tüm 16. Tamam, hızlıca yapalım o zaman.
Hı hı.
Başta yağla böyle bir ne yapıyorsun onu?
Evet.
Yumurtalara yol açıyorsun.
Evet.
Şimdi sucuk devreye giriyor. Küp küp doğramışsın zaten. Boldan boldan sucuklar devreye girsin. Önden bunları bir pişireceksin. Daha sonra üzerine yumurta, domates hepsi girecek.
Domates.
Bunlar iyice bir pişmesini sağlayacaksın. Ondan sonra domates girecek. Sucuklarımız iyiden iyiye pişti. Şimdi sen önceden doğramış olduğun domatesden de üzerine ekliyorsun.
Evet.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Bu ses seni çağırıyor zaten. Kaç tane yumurta gireceğiz buraya?
Her yarım için bir tane geliyor.
Her yarım için bir tane mi şey yapıyorsun?
Hı hı.
Yumurtalar girdi. 3. Evet, kabuk da girdi arada. Vitamin, bol vitaminli olacak. <laughs> Tamam. Kabuklar kenara alındı arkadaşlar. <laughs> Bir tane daha vitamin. <laughs> Yumurtalar eklendi. Daha sonra şimdi karıştırma işlemi. Evet, şimdi tuzda sıra. Ardından ooo.
Acısı.
Buradan da Tostçu Mahmut'u analım. Allah rahmet eylesin diyelim.
Evet.
Ekmekler de açıldı. Evet, şimdi ekmeklenebiliyor şöyle krem gibi şöyle üzerine sürüyorsun.
Ekmek arasına.
Şimdi de sos giriyorsun. Ne sosu bu?
Evet.
Domates sosu mu?
Domates sosu.
Şimdi ütüye basma zamanı. Şimdi dış kısmına da sos sürüyorsun sen.
Evet, isteğe bağlı olarak sürüyorum. İsteyen olur.
Mis gibi oldu ya bu. Çok güzel koktu. Son aşaması herhalde. Evet. O dışındaki o karamelize olay var ya, görüyorsunuz belki.
Evet.
O asıl lezzet orada bitiyor. Evet, şimdi kağıtlama sırası. Şöyle tutuyorum.
Şöyle verelim.
Bir de yanına ben bir çay alayım. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu kısımları görüyor musunuz? Yani bu asıl lezzeti veren zaten o. Şöyle tutalım. Şimdi çayımız da var. Güne çok güzel başladığımızı düşünüyorum. Bugün çok mekan gezeceğiz. Bunu hemen yiyeyim. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, nereye geldik? Bin Sokak değil mi abi?
Evet canım, Bin Sokak.
Bin Sokak'tayız. Lahmacun yiyeceğiz ve şöyle fiyatını da söylemek istiyorum. Ne kadar bunun fiyatı? Önce sen söyle gerçi.
3 lira, 3 lira.
3 TL. Şöyle bir iki tane alayım, böyle yedikçe belki devam ederiz. Bir taneyle iki taneyle başlayalım.
Tabii tabii. Ha.
Lakap olarak da Kedi Ahmet olarak geçiyor. Neden Kedi Ahmet?
Evet canım. Kasaplık yapıyorduk ufakken.
Aralarında gezirdim. Çekil lan kedi gibi dolaşma, kedi gibi dolaşma. Kaldı kedi, gitti kedi.
<laughs> Çok güzel ya.
İsmim Ahmet Cavlak.
Evet.
Ahmet Cavlak da kimse tanımaz.
Kedi Ahmet deyince ama herkes tanıyor.
Ama kedi Ahmet ne Viruk'tan, Amerika'dan desen seni yine getirirler buraya.
<laughs> Çok iyiymiş. Bir lezzetinin tadına bakalım o zaman.
Tabi tabi canım.
Şöyle maydanozunu da alıyoruz.
Bakabilirsin.
Şöyle 3'e 5'e bölelim. Şöyle 1-2 tane domates. Abi bu işin ilacı limon değil mi?
Tabi tabi tabi. Tabi tabi.
Kimyon da koy. Çok.
Tabi.
Oo.
Biber.
Süper. Çok az da tuz.
Hafif tuz.
Süper.
Şimdi devam et.
Bir de bunun yanında içecek olarak neredeyiz?
Getir. Hanım.
Adana'dayız.
Adana şalgamı.
Adana şalgamı da.
Bir sokağın şalgamı.
Sokağın şalgamı. Önden ne yaparsın?
Evet.
Bir yolu açarsın.
Evet.
Ahmet bana para ver, buza gidiyor.
Hadi.
Şunu dürüm yapıp şöyle
Tabi tabi tabi.
afiyetle tüketirsin. Çok güzel.
Etimiz de kasabımız da arkamda. Cavlaklar öz kası cavlaklar.
Biz bunu yiyelim arkadaşlar. Gezmeye devam. Karataş yolu üzerinde ağaçaltı tatlıcısına geldi. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Arılar üzerinde görüyorsunuz. Onlar da tadına bakıyor diyelim. Abicim bir parça alabilir miyiz? Bir de şöyle patlatırsan bizim için. Oo, mis gibi, şuna bakın ya. Çıtır çıtır. Terapi gibi gerçekten. <laughs> Sabaha kadar izleyebilirim ben bunu. <laughs> Eline sağlık. Ne kadar bu şekilde?
Porsiyon 3,5, kilosu 30 lira.
Şu şekilde 2,5 TL.
3,5.
2,5.
3,5.
3,5.
Evet.
Ha, tamam. Süper. O zaman şöyle tutalım. Bu tatlının hastasıyım ben ya. Ne yapalım? Lahmacun üzerine çok güzel gidiyor. Bir tane daha yiyeceğim ben şimdi. <laughs> Bey Mahallesi muhtarlığın yanında şöyle göstereyim. Bey Közde Döner arkadaşlar. Hızlıca gelelim, bir tavuk dürüm yiyeceğiz. Közde yapılıyor. İnanılmaz da güzel gözüküyor. Mis gibi kokular eşliğinde. Öneriyle geldim arkadaşlar.
Teşekkürler.
Merhabalar, Özhan'dı değil mi? Özhan Ustam, nasılsın, iyisin?
Merhaba abi. Teşekkürler abi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Közde dönerin çok güzel gözüküyor. Bir yakından çekelim istiyorsan şöyle. Oo, şıpır şıpır suları da damlıyor.
Aynen.
Şimdi bize çok güzel az ekmekli bir tavuk dürüm yapmanı isteyeceğim senden.
Hemen abicim. Hemen.
Başta böyle yağına iyice buluyorsun. Baharat çalışması, ardından Onu öyle kenara attın.
Evet hocam. Aynen. Aynen abi.
<laughs> Közün lezzetini alsın iyicene.
Aynen abi.
Süper.
Sistem burada bu abi.
Böyle çıtır çıtır olmuşlar zaten.
Evet abi.
Ne kadar bunun peki tanesi?
Abi yarımı 7,5'a veriyorum. Tümü 12,5'a veriyorum uzunları.
Şu an bana yaptığın ne kadar?
7,5'tur abi.
7,5 TL.
Evet.
Başta şöyle soğanın var. Üzerine pul biber eklemişsin herhalde. Şimdi tavuk devreye giriyor. Orada biberleri görüyorum ben. Kırmızı kapya biberle.
Evet hocam.
Daha iyice bulanmış. Şimdi marul devreye girdi.
Evet.
Marulları da ekledin. Ardından acı da severim. Süs biber mi o?
Evet hocam, süs biberi.
Tamam. Süs biber. Başka ne giriyor?
Hemen arkasında kimyon şeyimizi.
Kimyon, tuz. Şimdi de bu ne?
Mayonezi sever misiniz? Bu sosumuz hocam.
Sos.
Evet hocam, sosumuz.
Bu normal domates dönerlere kullanılan klasik soslardan mı?
Evet. Evet, biraz farklı, bizim farklı bir sistem kullanmamız.
Anladım. Biraz farklı ufak tefek dokunuşlar yapıyorsun orada.
Meyveli olması. Aynen hocam.
<laughs> Çok iyi.
Mayonez yer misiniz?
Olur. Biraz alabilirim.
Evet hocam.
Yakışır.
Bu şekilde hocam.
Mayonez girdi.
Domates ister misin hocam biraz?
Olur. Domates de alalım. Terapi gibi.
Aynen.
Domatesler de en son eklendi.
Tuzumuz eklendi ve kapanışa giriyoruz hocam.
Evet arkadaşlar, döneri aldım. Bu 7,5. Bir de bade gazozları. Kızımın da ismi. Görünce dayanamadım. Gazoz zaten severim. Bir de şurada enteresan bir şey var. Böyle turşu, böyle boldan boldan ve inanılmaz da lezzetli. Çok güzel gözüküyor yani. Şuna bakın. Ve ne yapalım? Şöyle tutalım arkadaşlar. Ve afiyetle tüketelim. Biber.
Kim isminiz?
Oo. Çıtır çıtır ya. Şurada da lahana da var. Döner gerçekten inanılmaz lezzetli. İşin içine köz girdiği zaman zaten ve odun ateşinde inanılmaz güzel oluyor. Ben bunun keyfini çıkarmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, tabi Adana'ya gelmişiz. Adana kebabı yemeden olur mu? Kesinlikle olmaz. Hasan Usta'nın yanındayım. Bunu zırhtan mı çekiyorsun abicim?
Aynen öyle.
Zırhtan çekiyorsun.
Makinede çekmesini bilmem baba.
Süpersin vallahi, helal olsun. Yarım ekmek böyle çok az alacağım abi ben. Tadına varalım etin. İyice şişine sapladın.
Kebapta doğru adres bura.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Çok övdüler zaten seni. Ben de onun için geldim. Çok merak ediyorum.
Övmelerine gerek yok. Ağzın yalan söylemez.
Kesinlikle birazdan tadım yapacağız. Yeri neresi buranın? Gelmek isteyenler için.
Eski Emniyet Müdürlüğü yanı.
Eski Emniyet Müdürlüğü'nün yanı. Fiyat ne kadar onu da sorayım.
Emniyet Parkı. 20.
20 TL. Etimiz ateşle buluştu ve sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bereket versin.
Tabi tablacı salatası olmadan olur mu arasına? Olmazsa olmaz.
Olmaz.
Etin arkadaşı diyelim ona.
Taze salat olacak usta.
Değil mi? Taze taze yapıyorsunuz. Kesinlikle bekletmiyorsunuz zaten.
Evet. Bekletme olmaz.
Bu işin güzelliği burada zaten.
Şöyle biraz maydanoz. Biraz da yanına şöyle domates. Bursa domatesi bu. Çok sulanmıyor.
Tam dürümlük.
Tam dürümlük dediğin gibi sert sert. Oo.
Afiyet olsun, kesene bereket baba.
Yani sadece bunu bile yersin ya. Baharat olarak ne giriyor? Sumak mı?
O orijinal sumak.
Sumak, orijinal sumak.
Kebapçı sumağı der.
Biraz tuz. Şimdi ne yapıyoruz? Malzemelerin hepsini şöyle bir karıştıralım.
Harmanlıyoruz.
Harmanlıyoruz. Homojen bir kıvama getiriyoruz. Bu tek başına yenir ya. Şunun güzelliği. Bu tablacı salatasına bayılıyorum ben zaten. Kebabımız pişti. Oo. Tek hamlede bu ne gibi dağılıyor bu? Bulgur değil mi?
Bulgur gibi dağılır.
<laughs> Vallahi çok güzel gözüküyor. Şimdiden heyecanlanmaya başladım. Arasına soğan salatası biraz boldan boldan ekledik. Ve bunu ne yapıyoruz? Dürüm haline getirip afiyetle tüketiyoruz dediğin gibi.
Afiyetle yiyoruz.
Yanında da böyle buz gibi ayranın varsa mutluluktan ölebilirim yani.
Var tabi. Abicim bir ayran doldurma şansımız var mı?
Şöyle tutarsın.
Afiyetle yersin.
Kesinlikle. Yanında da biber. Limonla da besledik onu. Yanında da ayran.
Bak hele bir duman çalayım çekim yokken ya.
Söylediğin gibi varmış abi. İnanılmaz güzel. Çok güzel.
Ben diyorum Adana'da kebabın tek adresi benim, doğru adresi.
Et çok lezzetli. Çok güzelmiş gerçekten.
Kimse diyemez yani dişine sinir gelirse eti bana ver. Ben diyorum usta.
Ne kadardı bu şekilde?
20.
20. Son bir lokma daha alayım da. Sonra.
Doymazsan söyle.
Evet, şimdi nereye geldik arkadaşlar? Tantuni yemeye geldik. Adana'nın tantunisini bilir misiniz bilmiyorum ama akciğer tantunisiyle yapılıyor. Hemen hızlıca bir ekmek arası yaptıralım. Mekanın ismini de söyleyeyim. Aslan Tantuni. Neresi olarak geçiyor burası?
Adana Saydam Caddesi.
Sanat eserini konuşturmuşsun burada ya. Tablo gibi olmuş. <laughs> Büyük bir çalışma var burada.
Evet abi. Ciğerimizde iddialıyız abi.
Oo, mis gibi ya. Şuna bakın. Gerçekten böyle çocukluğumuzun lezzeti diyebiliriz aslında buna. İçerisine pul biber ekledin.
Evet, pul biber, kimyon, sumaklı soğanımız var.
Başka kimyon girdi. Sumaklı soğan olmazsa olmazı bunun diyorsun. Biraz da şöyle domates girdi işin içine.
Biraz da domates.
Yanında da biraz ısıtıyorsun sen.
Ondan sonra evet ısıtıyoruz.
Ekmeği ısıtıyorsun.
Ona özel yaptığımız sosumuz var.
Oo, bunu ilk defa görüyorum ben.
Kuyruk yağından.
Kuyruk yağıyla bir de yapıyorsun.
Evet.
Lezzetine lezzet katacak o zaman. Bu şekilde kaç TL?
Bu şekilde 8 lira.
8 TL.
Evet.
Şöyle bir ikiye bölüyorsun. Bana yarımı yeter zaten. Son hali de bu. Şimdi o zaman tadıma geçerim. Yanına da böyle buz gibi bir ayran alayım bunu.
Aynen, güzel el yapımı ayranımız var.
Çok güzel gider. Evet, ayran da ev yapımı arkadaşlar. Muhtemelen çok lezzetlidir. Şöyle göstereyim. Şuna bakın. Mis gibi. Şöyle.
Çok iyi gitti bu da. Nedense kavurmayı, şu akciğer tantuniyi çok seviyorum. Hem ucuz hem doyurucu. Böyle sağlam bir tane daha ısırayım. Çok iyi. Adana Kasaplar Çarşısı'nda yürürken şöyle görüyorsunuz pilav tavuk yemeden geçmek olur mu? Kesinlikle olmaz. Yanımda İlyas abim var. Merhabalar, nasılsın abi, iyisin?
Merhaba, hoş geldiniz abi, sağ olun, saygılar.
Yanında elemanı var.
Elemanı var. Adın ne?
Ahmet Özdemir.
Ahmet de buradaymış.
Fenomenim ha bak.
<laughs> Fenomen misin? TikTok'ta mı?
TikTok, Instagram.
Ne? Söyle bari arkadaşlar da duysun.
Ahmo.can13. Halaycıyım.
Ahmo nokta Can 13.
Can 13.
Takibi alın arkadaşlar.
Çekelim.
<laughs> Abi senden böyle güzel bir tavuk pilav alalım.
Başım üstüne hemen yaptıralım abicim.
Evet, pilavı böyle ekledin. Üzerine de tavuk tiftikleyeceksin herhalde.
Tavuk eklerden. Evet.
Ayranın da vardır.
Ayran da var.
Sabahtan beri ayran içiyorum gerçi. Ayran dışında bir şey var mı abi?
Bak.
Oo, tavuklar tiftikleniyor böyle üzerine. Ne kadar bu şekilde peki?
Şöyle 10 lira efendim.
10 TL.
Evet hocam.
Sonuna yetişmişiz.
Sonra yetişmeyeceğim.
Normalde bu kocaman böyle ağzına kadar dolu oluyor herhalde sende.
Aynen. Aynen öyledir abi.
Bunun üzerine bir şey ekliyor musun baharat olarak, yoksa bu şekilde mi?
Karabiber, kimyon isteyen olursa atıyoruz.
Klasiği nasıl? Hangisi yakışıyor sana bırakıyorum.
Karabiber oluyor. Daha güzel.
Karabiber.
Evet.
Tamam, karabiber ben de severim.
Atıyorum.
Al, olur. Karabiber. Tamam.
Şöyle şekilde. Hafiften tuz sallıyorum. Tamam.
Tamam.
Yanına bir ayran da doldurayım.
Heh, soğuk mu?
Buz gibi.
Oo, en sevdiğim. Adana zaten sıcak. Ya bunun yanında ayran gider mi? Bence gider yani. Şöyle tutarsın. Dolu dolu bir de. Şöyle alırsın ve afiyetle tüketirsin. Hatta ben ne yapayım? Abiye parasını vereyim, böyle yürüye yürüye yiyelim. Yine yürürken böyle Saydam Caddesi'nde, burada çok lezzet var bu arada. Bu Kasaplar Çarşısı'nın hemen alt tarafında abime rastladım. Haşlama kelle mi oluyor bu?
Haşlama kelle, evet.
Haşlama kelle. Bir tadına bakalım istiyorsan.
Tabii.
Kelleleri görüyor musunuz? Nasıl da dizilmiş böyle. Bunlar haşlanıyor değil mi? Nerede?
Evet.
Suda mı yoksa suda haşlanıyor.
Suda haşlanıyor, evet.
Tamam, bir tanesini istiyorsan bize parçalayabilirsin.
Tabii.
Evet, kelleyi böyle aldın. Zaten lokum gibi dağılıyor.
Hemen dağılıyor, evet.
Evet. Hangi kemiklerini sıyıracaksın? O etlerini sadece löpetini bırakacaksın.
Aynen.
Gözünü mözünü aldın. En lezzetli yeri gözü diyorlar. Yanlış mıyım?
Aynen öyle.
Ben de gözüne bayılırım.
Ben de öyle. Bu şu an beyni çıkardık.
Beyni çıkarıyorsun şimdi de. Ne kadar bunun fiyatını da öğreneyim.
25'e veriyoruz ama zam geldi. Herhalde pazartesi itibaren kuzu kelle 30 olacak.
30'a çıkacaksın. Şu an 25.
Çıkacak.
İyi yakaladım o zaman.
Şu an 25.
<laughs>
Büyük kelleyi 35'e veriyoruz. Büyük kelle kalmadı.
Büyük kelle dediğim dana koç.
Koç. Evet.
Bu kuzu mu oluyor?
Bu kuzu.
Kuzu çok iyi. Hemen de ayrıldı ya.
Hemen dağılıyor. Kıvamına göre pişiriyoruz.
Nasıl bu bitiyor mu akşama kadar bu kellelerin hepsi?
Maşallah evet yetiştiremiyoruz.
Ha, çok iyi ya.
Bu da dili.
Her zaman burada duruyorsun zaten.
Ben 17 senedir buradayım.
17 sene oldu. O dilinin o dış kısmını da alıyorsun tabii.
Evet. Bu dilin kabuğunu aldık.
Yenmez.
Şu an yemeğe hazır.
Afiyetle tüketebiliriz. Buna herhangi bir işlem uygulanmıyor.
Aynen. Şu an üzerine kimyon atacağız.
Kimyondu, limondu.
Limon sıkılmaz buna.
Tamam, bir parça kimyon atalım o zaman, yakışır.
Tabii.
Tuz da var herhalde bunda gördüğüm kadarıyla.
Tuz da karışık evet.
Tamam, şöyle üzerine iyice bakalım. Evet, et, balık, kelle bunlar yenir elle dedi abim. Ben de <laughs> elle ne yapacağım? Şöyle bunu lokum niyetine.
O çürüğüdür. En lezzetli yerlerden bir tanesi.
Çürük değil mi? Ağzı dağılıyor.
Göz haricinde aynen.
Çiğnemene gerek yok.
Çiğnemeye gerek yok.
Yut geçsin. Çok güzel ya. Bilmiyorum, bunun seveni de çok, sevmeyeni de çok ama ben bayılıyorum.
Bu kelle protein deposu. Kış geliyor, bunu bol bol yiyecekler. Allah'ın izniyle nezle, grip, soğuk algınlığına yakalanmazlar.
Şuna bak. Mis gibi.
Yakalanmadan önce yemek lazım.
Buna limon da sıkacağım var ya.
Bağışıklık sisteminin bir numaralı şeyidir kelle.
Beyninden de alalım. Muazzam.
Canan Karatay'ın dediği gibi ne diyor?
Eline sağlık.
Bol bol kelle paça yiyin diyor.
Kesinlikle. Ben yemeğe devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi de nereye geldim arkadaşlar? Bir köfte dürüm yiyeceğiz. Neredeyiz? Amerikan pazarının hemen bir arka tarafında. Erdal Ustam'ın yanına geldim. Bize hünerlerini gösterecek. Başta bir tablacı salatası geliyor herhalde. İçerisine tablacı salatası da ekliyorsun.
Evet.
Soğan giriyor, domates giriyor, maydanoz giriyor bunun içine.
Evet, giriyor.
Maydanoz da giriyor. Oo, en sevdiğim. Bayılıyorum bu muhteşem üçlü yani. Domates, soğan ve domates üçlüsü gerçekten efsane.
Evet.
Üzerine biraz hani sumak ve tuz girince patlıyor ortalık. Sen pul biber de ekliyorsun.
Evet.
Sumak da ekledin. Şimdi de tuz girdi işin içine. İyice bir harmanladın bunu. Maydanozu da üzerine attın. Tiftikledin. Nane de var. Oo, nane de ekstra bir lezzet katacak buna zaten.
Evet.
Ve bunu harmanlamaya devam ediyoruz. Köfteler devreye girecek. Böyle ufak ufak. Kaç tane köfte giriyor bir tane dürümün içerisine?
4 tane.
4 adet giriyor. Ne kadar yapıyorsun peki?
15 TL.
15 TL. Çok güzel, muhteşem. Köfteler artık dönüyor. Ön tarafları pişti. Şimdi diğer taraflarını pişiriyor. Etimiz de pişmek üzere. Şimdi şöyle ufak bir dürüm istedim arkadaşlar ben. Çok yediğimiz için şöyle 3 tane köfte istedim. Klasiğin biraz dışına çıkmak istiyorum. Çünkü çok yedik bugün. Şöyle 3 tanesini ekliyoruz ve şöyle kapatıyoruz. Hiç ona gerek yok. Sen bana ver direkt. Mekanın ismini söylememiş olabilirim. Köfteci Bulut'tayız arkadaşlar. Bu Amerikan pazarının hemen arka tarafında. Şuna bakın, mis gibi. Şöyle tadına bakıyoruz. Kuzu etiyle yapıyorsun.
Evet.
Çok güzelmiş.
Aydın peçete versene abi.
Buraya mutlaka gelmek gerekiyor arkadaşlar. En kötü şöyle ufak bir dürümcük yapın. Atıştırın, yolunuza devam edin.
Erdal.
Son bir lokma. Yağ da şıpır şıpır damlıyor alt taraftan.
Tamam abi.
Arkadaşlar şimdi Adana'nın bence en güzel lezzetlerinden bir tanesini yemeye geldik. Bici bici yiyeceğiz. Ben çok severim. Öğrencilik yıllarımda da burada sürekli yedim zaten. Daha önce buraya da çok gelmiştim. Şimdi bana video çekme şansı buldu. Yanımda Abuzer amca var. Nasılsın amcacığım, iyisin?
Tabii, iyiyim çok şükür.
Amcacığım şimdi bize çok güzel bir bici yap da böyle tadı damağımızda kalsın. Zaten senin bicin inanılmaz güzel biliyorum.
Tabii.
İçerisine çilek de giriyor, muz da giriyor.
Tabii.
Neredeyiz bu arada onu da belirtelim.
Siyah Paşa'dan havuz apartmanı altında.
Havuz apartmanı altı. Direkt apartmanın altındasın. Böyle ufak bir yerin var ama burası ben gün geliyor bakıyorum böyle dolup taşıyor yani.
Tabii. Tabii.
<laughs> Çok güzel. Görüyorsun arkadaş, nişastaları böyle ekliyorsun.
Şimdi şekeri atıyorum.
Şimdi pudra şekeri değil mi bu amcacığım?
Evet.
Çok güzel. Pudra şekeri girdi şimdi işin içine.
Şimdi
Olmazsa olmazı bu işin tabii ki de buz.
bu da buz.
Ya bunu izlemesi de çok keyifli zaten. Böyle kar gibi yapıyorsun yani buzu.
Tabii. Gelecekler, yiyecekler, görecekler.
Heh. Kaç yıldır abi bu işi yapıyorsun sen?
80'de beri bu işi yapıyorum.
80'den beri maşallah ya.
He.
80 yıldır bu lezzeti korumak, buralara kadar gelmek vallahi. Tebrik ediyoruz seni.
Bu da muzunu kesiyorum.
Tamam, muz girdi şimdi devreye.
Bu da çilek.
Şimdi de çilek. Şöyle çileklerimizi de ufak parçalara ayırıyoruz.
He. Ufak parçaları arıyoruz.
Süsleme zamanı.
Yine şekeri katıyorum.
Alta şeker, üstte pudra şekeri yine aynı şekilde.
Tabii.
İyice besliyorsun sen onu.
He.
Şimdi muz ortaya.
Meyveyi katıyorum.
Tamam. Kenarlarına çilekleri en son.
Şimdi gül suyu atıyorum.
İşte. Bu bence bomba dokunuş ya. İnanılmaz lezzetli bir şey o gül suyu.
Şimdi
Ve bu şerbeti mi?
evet.
Hah, buradan yavaş yavaş rengi de değişti zaten görüyorsunuz.
Evet.
Eline koluna sağlık vallahi ya Abuzer amcacığım.
Sağ ol. Ha, bu da kaşığıdır.
<laughs> Bana da bunu afiyetle yemek düşer. Sabahtan beri dolaşıyoruz. Böyle bir terledik merledik falan, bir soluklanmak gerekiyor. Bizim için çok güzel olacak bu.
Orada mı oturacağız? Burada
Sen nerede istiyorsan orada oturalım.
yok, böyle oturun, daha zevkli yersiniz.
Tamam. Teşekkür ederiz. Seni yorduk, sağ olasın. Eline koluna sağlık.
Buyurun, yok bir şey olmaz.
Ne kadar bu şekilde bicinin fiyatı?
<clears throat> 7,5.
7,5 TL. Sudan ucuz. Bence günün en lezzetli tatlısı diyebilirim aslında buna. Şöyle. Adana'da böyle üniversite okurken baraj yoluna çıkardık. Her gün mutlaka şunu yer öyle eve geçerdik.
Yani dondurma yerine bici bici yerdik, öyle söyleyeyim. Bildiğim bağımlılık yapıyor ya bende. Bilmiyorum. Ben çok seviyorum. Bazıları bunun abartıldığını düşünüyor ama bence çok lezzetli bir tatlı. Yaz tatlısı. Ben bunu yemeye devam edeyim. Artık yavaş yavaş böyle akşam lezzetlerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de neredeyim? Börekçi Rıza'ya geldim. Şöyle böreği görmenizi istiyorum. Bu var ya, çıtır çıtır üstündeki bu akan peynirlere bakar mısın? Efsane bir şey. Şöyle bir dilim alabilir miyim? Çok fazla değil, böyle çok az. Oo, şuna bak, mis gibi. Şöyle 3-4 parçaya da böldü ustam. Gramajını da ayarladı. Ne kadar bunun fiyatı?
Ufak bir şey bu ya. Çok 7 lira.
Olsun, fiyatını söyle çünkü gelenler olacaktır belki. 7 TL bu şekilde. Tamam, hemen bunun tadımına geçelim. Evet, şöyle böreğimi aldım. Böyle hem yürüyeceğim. Şuna bakın. Muazzam bir şey ya. Çıtır çıtır sesleri duydun. O dışındaki o üst kaplaması çıtır çıtır oluyor zaten bunun. Uzun süredir buraya gelmek istiyordum. Daha erken gelmeliymişiz. Böyle tam daha alalım. Çok güzel. Ben böyle dışarı çıktım, böyle yürüye yürüye sindire sindire bunu yerim artık. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Karınca Eyüp'e geldik ve kapanışı neyle yapıyoruz? Tabii ki de şırdanla. Adana'nın şırdanıyla. Şırdan yemeden olur muydu? Kesinlikle olmazdı. Bir açabilirim. İsim neydi?
Hüseyin.
Hüseyin Ustam'ın yanına geldim.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Şöyle gösterelim. Oo.
Şırdanlarımız.
Işıl ışıl parlıyor. Şunu alayım ben ya. Çok güzel gözüküyor. Hem ufak. Böyle bir tabak diyoruz. Ardından bunun ilacını söylemek istiyorum size. Tabii ki de şöyle. Şu elimizde almayalım. Ne? Kimyon. Böyle isteğe bağlı bir parça pul biber de gezdirebilirsin tabii buna. Daha sonra ne yaparsın bunun? Şöyle bir pimini çekersin. Patlamasına izin vermeden. Ve bunu şöyle tutarsın. Afiyetle tüketirsin. Ateş gibi. Ama şöyle. Ve kapanışı neyle yaparsın? Şırdanla yaparsın. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sabah başladık. Şu an akşam saat kaç? Saat 18.41. Saat 8.30'da başladım arkadaşlar. Ve şırdanla kapatıyorum. Herkese afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.